Kemal Bey e, bence şu andaki du, vahim duruma en uygun siyaset üreten liderlerin başında geliyor. Şunu biliyor CHP'nin milletvekili sayısı 150 olsa da bir şey olmaz, 200 olsa da bir şey olmaz. Mevcut seçimde iktidar değişikliği sağlamadıktan sonra CHP isterse 150 milletvekili çıkarsın, isterse 100 milletvekili çıkarsın. İyi Parti isterse 40 çıkarsın, isterse 140 çıkarsın. Önemli olan çünkü artık meclisin bir anlamı yok tek adam kan hükmünde kararnamelerle Türkiye yönetiyor. Şimdi Kemal Bey bunu gördü. Olabildiğince bunun için de uğraşıyor. Şimdi burada bir dengede biraz ben sorun yaşadığı kanaatindeyim. Ee, şimdi CHP ne olursa olsun lokomotif sonuçta ana muhalefet. Yüzde en yakın parti iki, iki yani muhalefetteki diğer geriye kalan bütün muhalefet partilerini toplayalım. CHP'nin oyu kadar ediyor, etmiyor bile. Aa, evet yani HDP'ye hepsini kattığımızda ikisinin neredeyse. Şimdi Kemal Bey'in iyi niyeti, Kemal Bey'in olabildiğince uzlaşmacı tavrı, alttan alıcı yaklaşımı diğer muhalefet liderleri tarafından istismar edildiği kanaatindeyim. CHP'nin bir tabanı olduğunu, Kemal Bey'in onlara karşı, onlara da aynı zamanda bu sadece bir parti tutmak meselesi değil ki aynı zamanda bir de tabanları da tutmak gerekiyor. Yani CHP'nin tabanı da orada tutmak lazım. Öyle bir hareket yaparsın ki tabanı götüremezsin oraya. İnsanlar itiraz ederler. Şimdi Kemal Bey'in de tabanı var. Diyelim ki Meral Hanım'ın da tabanı var. Şimdi Meral Hanım'ın var. Kemal Bey yok değil. Ahmet Davutoğlu'nun yani Ahmet Bey'in partisinin de bir yüzde bir de olsa yüzde iki de olsa bir tabanı var. Nasıl ki o tabanın hassasiyetini dikkate alıyorsa bütün muhalefet liderleri karşı partinin tabanının hassasiyetini de dikkate alması gerekiyor. Bir söylem geliştirdiğinde. Şimdi yüzde yirmilik partiye yüzde ikilik parti gibi davranıp gel abi hep beraber biz eşitiz ha, olmaz. Burada Kemal Bey'in gösterdiği hoşgörü uzlaşmacı tavrı diğer muhalefet parti liderlerinin biraz daha kıymet bilir bir tavırla yani o, o, o onun büyüklüğünün farkına varacak vardıracak bir üssuba yaklaşıma ihtiyaç var yoksa patlar bu.